Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahar ayındayız biliyorsunuz. Çiçek coşturan, kaktüs coşturan bir tarif uygulayacağım. Kuru maya ve suyla yapacağımız bu tarifi altı ayda bir uygularsanız eğer çiçekleriniz coşacaktır. Daha fazla çiçek açacaktır. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ben de daha önce denediğim ve çok memnun kaldığım bir tarif. Evet arkadaşlar, beş litre suyun içerisine şöyle bir buçuk yemek kaşığı maya koyuyoruz arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı maya koyuyoruz. Üzerine şöyle beş litre sudan birazını boşaltıyorum. Az bir suyla karışımı iyice mayanın erimesini sağlıyorum arkadaşlar. Mayamızın iyice erimesi gerekiyor. Kendini suya salması gerekiyor. O yüzden küçük bir kapta iyice mayamızı eritip daha sonra beş litrelik suyumuzun içerisine boşaltacağım. Karıştırıyoruz. Kuru mayada arkadaşlar sizler de biliyorsunuzdur, vitamin ve mineraller var. Bu da bitkilerimize çok iyi geliyor. Kaktüslerimiz de seviyor, sukulentlerimize de iyi geliyor ve menekşelere çok iyi geliyor. Diğer bitkilerde denemediğim için bilemiyorum. Ama bu bitkilerde çok işe yaradığını biliyorum. altı ayda bir uygulayalım arkadaşlar bu uygulamayı. Ve kaktüsleriniz tamamen kuru olsun. Bunu uyguladığımızda kaktüslerimizin dibi, sukulentlerimizin dibi tamamen kuru olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maya neredeyse tamamen eridi. Hiç e, topaklık kalmasını istemiyorum. Hatta biraz daha su döküp bu uygulamayı beş litre suyumuza yapıyoruz arkadaşlar. Suyunuz bir gün önceden doldurulmuş, dinlenmiş su olursa daha güzel olur. Şöyle. Şimdi bunu beş litrelik şişemizin içerisine boşaltıyorum. Ha, şurada biraz daha kalmış. Pardon arkadaşlar. Şurada birazcık daha kalmış maya. İyice erimesini sağlayın. Evet arkadaşlar, bunu beş litrelik şişemizin içerisine boşaltıyoruz.
Görüyorsunuz. Farklı bir kapta karıştırdığımız için daha kolay şey oldu, yayıldı. Bunu da şöyle arkadaşlar azar azar vereceğimiz için böyle bir şeye koyuyorum. Çok vermeyin. Evet, görüyorsunuz azar azar bitkilerimizin dibine verebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Çok az az verelim. Burada önemli olan arkadaşlar kaktüslerinizin dibinin iyice kuru olması. Saksılarınız tamamen kuru olsun. Biliyorsunuz zaten e, kaktüsler çok fazla suyu sevmiyor. Şimdi de kış ayından çıktığımız için. Evet arkadaşlar. Biraz biraz dökeceğiz. Çok fazla değil. Bunu fısfısla da yapmıyoruz arkadaşlar. Dibine döküyoruz çünkü. Kaktüslerimiz, sukulentlerimiz zaten biraz fırtınadan çıktı. Havalar e, bozuktu arkadaşlar biliyorsunuz geçen haftalarda. Yağmur, fırtına. Evet arkadaşlar. Biraz biraz diplerine uygulayalım. Ben de tamamına uygulayacağım arkadaşlar. Kaktüslerimin tamamına ve sukulentlerime uygulayacağım. Ama e, az önce de dediğim gibi tek tek bakıp kuru olanlara uygulayacağım. Bazılarına mesela yağmur suyu geldi, onlara kesinlikle vermeyeceğim. Daha sonra vereceğim. Bazılarına e, ben biriktirdiğim yağmur sularıyla sulamıştım. Onlara vermeyeceğim. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Suyu fazla aldığı anda kaktüsümüz maalesef ölüyor. Kaktüsümüzü kaybediyoruz. Bu da bizi fazlasıyla üzüyor. Evet, bahar ayında olduğumuz için hepsi çok güzeller arkadaşlar.
Çok tatlılar. Ee, bir süredir video çekemedim. Artık biliyorsunuz hafta sonu izinleri kalktı. Cumartesi yasağı kalktı. Çalıştığım için çok sık video çekemiyorum artık. Ama yine de çekmeye çalışacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar, maşallah çok güzel oldu bu sukulentim. Çok tatlı, çok güzel. Formu çok güzel. Ee, bundan da çiçeklerimiz geliyor. Hem de bir sürü çiçeklerimiz de geliyor. Bahar ayında olduğumuz için şimdi bu hazırlayacağımız sıvı gübreyle de biraz daha onlara destek olmuş olacağız arkadaşlar çiçek verimi için. Ee, birazcık bizim de faydamız olsun, katkımız olsun, çiçek açsınlar. Evet arkadaşlar. Ee, sukulentlerimizde arkadaşlar çiçek açtı. Ee, biraz çiçekleri e, kendinden geçtiği zaman koparın atın arkadaşlar çiçeklerini. Bakın benim bu sukulentim kalonşam çiçekliydi. Çiçeği biraz geçtikten sonra hemen kopardım attım ki e, bitki kendini toparlasın diye. Evet görüyorsunuz, bakın çok tatlı, çok güzeller. Hepsi ayrı bir güzel arkadaşlar. Hepsi ayrı bir güzel. Bu taraflara veremeyeceğim maalesef şu anda gübrelemeyi. Ee, çünkü dipleri ıslak arkadaşlar, görüyorsunuz yağmur alıyorlar. Yağmurdan dolayı kivimizin rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel renklendi. Çok tatlı. <laughs> Hepsi ayrı bir güzel. İnşallah e, gübrelemeyi de yaptığımız zaman, destek olduğumuz zaman daha da güzelleşecekler. Evet arkadaşlar, videomu son vermeden önce kanalıma abone olur, beni desteklerseniz çok ama çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz sorular olursa videoma yorum yapabilir, sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar. Faydalı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir e, video olmuştur. Umarım faydalı olur. Ben çiçeklerim için çok faydasını gördüm. Umarım sizlere de faydalı olur arkadaşlar. Tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.